Karşınıza sürpriz bir finalist geliyor. İlker Atak. Evet, V T R'sini seyrediyoruz.
Michael Jackson'ın dansı, felsefesi çok ayrı bir şey. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah finalde, yarı finalden daha güzel bir şey yapmaya çalışacağız.
İlker Atak!
Yani o gün inanır mısın çocuğum kazandı ya, ağladım ya.
Abi şunda var şey.
Kazandı diye ağladım.
Hazır ol.
Çok duygusalım ben.
Buraya yarışmayı kazanmaya değil de e, kendi harcadığımız emeğin karşılığını almaya geleceğiz. Türk halkı da inşallah e, emeğimizin karşılığını verecek diye düşünüyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yani ben kendi adıma konuşacağım. Beni bütün yarı finaller boyunca en şaşırtan yarışmacısın. Çünkü biz seni yarı final taşırken böyle aramızda gidip geldik.
Teşekkür ederim.
Hakikaten öyle yani bir ara bir gittim bir geldim. Biz aramızda seni taşıyayım taşıyayım. Çünkü Michael Jackson konusunda biliyorsun zaten ciddi derecede yarışmacı vardı. Fakat o ilk turda da çok iyi hatırlıyorum, robotun içinden çıkmıştın değil mi?
Evet.
Yani sen o ilk turda da çok aşırı derecede şaşırtmıştı değil mi Ali abi?
Hı hı.
Yani o robot geldi bir anda, biz robot dans yapacak derken içinden bir anda çıktı falan.
Evet evet.
Yani şu konuda hakikaten seni takdir ediyorum. Çok kafa patlatıyorsun ve yani böyle insanları ciddi derecede şaşırtabiliyorsun. Bu önemli bir yetenek bence.
Evet, benim yeteneğim de şaşırtmak olsa gerek. <laughs> Öyle düşünüyorum.
Evet. Hayır, performans da zaten çok iyi ama şurada bir baktığın zaman kusura bakmayın ama görüntü çok güzel ya. Biz de yani canlı seyrettik ama televizyondaki hali de olağanüstü güzel.
Görselliği,
Evet.
görsellik muazzam, evet. Görselliği, Michael Jackson seyrettik çok ama en görselliği şey, ağır olan, gerçekten iz bırakan seninkiydi.
Şimdi ekip arkadaşlarla birlikte biz yaklaşık iki buçuk aydır çalıştık bu koreografiyi.
Ne kadar güzel ha.
Sıfırdan başlayanlar oldukça çok. Sadece e, benimle dans etmek, öğrenmek istiyorlardı arkadaşlar. Onlara böyle bir fırsat verdim ve birlikte çok güzel bir çalışma yaptık. Tam bir ekip çalışmasıydı. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum beni bu yolda yarım bırakmadıkları için. Ee, biz Michael Jackson dansı sergileyen kişiler bir sonraki nesile aktaracağız Michael Jackson sevgilisini, biz sevgisini. Bir sonraki nesilde, daha sonraki nesile inşallah bu şekilde yaşatacağız Michael Jackson'ı.
Yaşatacağız diyorsun. Peki, alkışlarla uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim.